Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel'in yeni tarzı olay oldu. Serenay Sarıkaya'dan mı esinlendi? Ünlü oyuncu Hande Erçel son günlerde hem özel hayatı hem de tarzıyla magazin gündeminden düşmüyor. Hakan Sabancı ile yaşadığı ayrılığın ardından yeniden objektiflerin karşısına çıkan Erçel, yüz olduğu markanın düzenlediği özel davette ev sahipliği yaptı. Ancak bu kez dikkatleri üzerine çeken şey kıyafeti oldu. Hande Erçel'in davet için tercih ettiği sade ama iddialı kombin kısa sürede sosyal medyada gündem yarattı. Takipçileri Erçel'in tarzı iki yıl önce Serenay Sarıkaya'nın giydiği kombine benzetildi. Tarz benzerliği Hande Erçel Serenay Sarıkaya'dan mı esinlendi yorumları beraberinde getirdi. Kimi kullanıcılar ilham almak normal derken kimileri de tam kopyalamış ifadelerini kullandı. İki ünlü ismin stil benzerliği magazin sayfalarında da geniş yankı uyandırdı.